Evet. Tamam herhalde ya. Şu an tamam. Değil mi? Bir sıkıntı görmüyorum ben. İyi akşamlar arkadaşlar. Bir şurada yazalım. SA. Ben bakayım. Tamam, okey. İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi geceler, iyi akşamlar. Nasıl gidiyor? Güzel mi gidiyor? 9 günlük tatilin başlangıcı olarak bugün. Ben de bu tatile daha önceden girmiş bulunuyorum ama en azından çalışan arkadaşlar, belki izin almamış olanlar, izin açılmamış olanlar, yıllık izin açılmamış olanlar, özel sektörde çalışıyor olanlar olabilir tabii ki. En azından kurumsalsa onlar da tatile girmişlerdir. <clears throat> 90 puan lazım, 85 net civarı geliyor. Yetişir mi? Yetişir, niye yetişmesin ya? Yetişir tabii ki. Çok rahat yetişir. 100 günlük bir süreç var. Çok rahat yetişir diye düşünüyorum ben. Çalıştığın sürece her türlü yetişir. Aynen, herkesin Kadir Gecesi mübarek olsun. Kesinlikle hayırlara vesile olur umarım. Acil kilo vermen gerekiyor. Vallahi kardeşim günde 2 saat kardiyo yap yani. Öyle söyleyeyim. 10 kilo bir ayda 10 kilo. Haftada 2,5 kilo. Yani ilaç da kullanabilirsin diyeceğim ama sağlığın ne türde etkiler ona bir şey diyemeyeceğim.
Şey kullanabilirsin. Klenbuterol kullanabilirsin diyeceğim de şimdi kalbini falan nasıl bir etki yapar ona bir şey diyemeyeceğim. Sen günde 2 saat kardiyo yap. Her türlü verirsin. Sabah 1 saat kardiyo yap. Akşam da 1 saat yap. Yemeni içmeni kes biraz. Bir ayda verirsin 10 kilo. Bol su iç. Informal denemeleri nasıl? Abi 2022'de çözmüştüm. Güzeldi. Sadece onu çözmüştüm hatta deneme olarak. 11'li ve 10'lusunu. Yeni çıkanlara bir şey diyemeyeceğim. Genel yetenekte 50 net yapıyorsunuz. GK'da 40 net yapıyorsunuz. Demek ki genel kültürde bir eksiğiniz var. Eksiklerinizi tamamladıktan sonra artı 95 almanız lazım. Bu kampta da GK tekrar mı yapmalıyım, deneme mi? Yani şöyle bir durum var. Zaten deneme yapıyormuşsunuz. Konuları bitirmişsiniz demek ki deneme yapıyorsanız. O yüzden de deneme çözüyor oluşunuz bir önemi yok. Demek ki bir eksiklik var bir yerde. 40 net az bence. Bir noktada bir yerde bir konularda eksiğiniz var. Onu tespit etmeniz lazım. Hangi konuları yapamıyorsanız o konuları tekrar etmek daha mantıklı olur bu süreçte tabii ki. Ya strese girmek kilo da aldırır, kilo da verdirir. O değişir biraz o etken. Bence strese girmeden dediğim işi yaparsa güzel olur. Verirsin ya, 1.87 boyun var. Boyun da uzun yani. Çok rahat verirsin. Evet, bir kamp serisi yapıyorum. Haftaya pazar son gününde tamamlayacağız. Bugün biraz verimsiz geçti ama bilmiyorum. Yine kötü değildi düşündüğümüz zaman. Yani Türkçe vatandaşlık çalıştım. Birazdan bir 20 dakika yayın yaptıktan sonra belki bir yarım saat geometri çözerim. Erken yatmak istiyorum. Erken yatacağım. Erken kalkıp güne erken başlamak lazım. Bu 9 günü güzel değerlendirmek gerekiyor. Özellikle çalışan arkadaşlar için. <clears throat> Bu 9 gün çok önemli. Normal bir işte çalışmayan, halihazırda sınava çalışan arkadaşlar için bir fark eden bir şey yok bence. Onlar hatta bayram zamanı eğer konuları bitmişse kendilerine kısmi olarak tatil bile yapabilirler. Ama çalışan arkadaşların kesinlikle bu süreyi iyi değerlendirmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Deneme netleriyle gerçek sınav netleri yakın mı gelir? Yani yakın gelir aşağı yukarıya. Ya bu standart sapmalı artı 5 net, eksi 5 net yapabilirsin. Ama ben denemelerde 100 net yapıyordum. Sınavda 80 çıktı diye bir şey olmaz.
Vallahi sevaba girmeye çalışıyoruz ya. Allah'ın takdirini <laughs> kazanmaya çalışıyoruz bir noktada. Önce kendimiz için tabii, öteki taraf için. Sonra yukarısı için. En sonuçta şeyler yapmak gerekiyor. İyi akşamlar kardeşim. Sen de Kaan kardeşim, teşekkür ederim. Buçukta kapatacağım. Çok da uzatmayacağım. Sizin de değerli vaktinizi almak istemiyorum. Sonuçta zaman da az. Önemli zamanlardan geçiyoruz. Temmuz'dan sonra daha rahat olur her şey. En azından o noktadan sonra belki YDS dik bir kamp olur. Kadir Hocam sorabilirsin. Bekliyorum ben yazmanı. Geometri çalışıyor musun? Geometri ilk defa bu sene deneme branş dışında geometri çözmeyi düşünüyorum, evet. Maliye Bakanı'nın açıklaması bundan sonraki emekli olmayanlar hariç alım olmayacak, Sağlık Bakanlığı dahil değil demiş. Ben böyle bir şey olacağına inanmıyorum. Yani sıfır noktasında olmaz yani. Sıfır olmaz. Bunu zaten daha önceki yayınlarda da söyledik. Sıfır ya olmaz abi, sıfır çok hani yani sıfır düşünsene. Şimdi şöyle bir durum var. Sağlık Bakanlığı ara alım yapıyor biliyorsunuz yani. Sağlık Bakanlığı ara alım yapıyor. Yani merkezi alımdan alım yapmıyor kolay kolay. Böyle bir şey olmuyor. Şimdi merkezi alım olacak. Sıfır alım mı göreceğiz biz yani karşımızda? Sıfır. Bir merkezi alım bir açıklama sıfır kişi. Yani emekli oldu 5 kişi ya da merkezi alım açıklama. Düşünsene lisansta 5 kişi, ön lisansta 3 kişi, lise 2 kişi, toplam 10 kişi. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olamaz. İmkansız yani. Merkezi alım olur. Olur merkezi alım. Ha, ara alımlarda azalma olur mu? Olabilir. Yani şimdi mesela hala öğretmenler alım bekliyor mesela. Hani ne olur geciktirirler öğretmen alımlarını. Yani hani polisler var. Yani şimdi şöyle bir durum var. Yani ben çok diyor mesela polisliği adam yazıyor, istifa ediyor. Yapamıyor, olmuyor, bırakıyor, bir sürü de var. Yani orada da alım çok oluyor. Yani onun dışında ara alımlarda mühendisler noktasında zaten mühendislerin alımları az. Keza yani 2020 alımı zaten benim bu senede beklediğim şey 2020 bandında aşağı yukarı bir alım olacaktır. Yani biz 2020'de şimdi biyomedikal mühendisliği 150 kişi falan aldı. 150'den de fazla aldı hatta bu sene. Yani 2020'ye bakıyorsun 6. 2018'e bakıyorsun pandemi çıkmasaydı 6 idi, pandemiyle birlikte 28'e çıktı. O zaman bir iyi sağlıklara falan aldılar. Yani süreç yine hani 150 olmayacak. Tekrar 20'ye düşecek, 10'a düşecek. Yani bir alım olacak yani. Yani olacaktır. Hani 100 bir yer 100 alıyorsa 20'ye düşecektir ama alacaktır yani. 0 noktası 0 olmaz yani. 20'ye düşer, 15'e düşer, 30'a düşer ama olur. Yani siz de bu noktada neyi incelemeniz gerekiyor? 2020 bence en öngörülebilir alımı 2020 görürüm. Çünkü cidden azdı. 2020'deki alımlar aşağı yukarı bu seneye tekabül edebilir. Hatta şöyle söyleyeyim, 2027 20 alımına bakın. Belki %10'da 15'te daha aşağısı da olabilir. Çünkü çok alım yaptılar. O yüzden söylüyorum. Hani bu 2024'te bu kadar çok alım yapmasalardı belki 2020'nin hemen hemen eşlerinde, belki fazlası da derdim ama 2024 yani 2022 için çok alım yaptılar. O yüzden 2020'nin bir tık altı da olabilir yani. Atıyorum 2020'de merkez alımda 550 kişi aldılarsa 450 olur mesela bu merkez alımların geneli. Ya şimdi şöyle bir var Kadir Hocam. Ya şimdi sizin önce şunu sorgulamanız lazım. Ben ne istiyorum? Benim mesleğim, ben bilmiyorum ne istediğiniz, bölümünüz nedir? Benim bölümümde alım sayısı kaçtı? Eskiden az alımlarda kaçtı? Atıyorum siz fix bir elektrik mühendisiyseniz elektrik mühendisleri alım sürekli oluyor. Oluyor, bizim biyomedikal gibi değil. Yani mesela 2020'de 86'lara falan düştü, 87'lere. 90'lar her türlü atanıyorlar. Keza bu seneki 2022 puanlarında da düşüyordu. Sen şimdi bir elektrik mühendisiysen 90-91 alırsan 92 alırsan atanırsın zaten. Bunu sorgulaman lazım. Senin şimdi fizik tedavi mesela. Onlar da fizik tedavideki arkadaşlar da 2020'de çok da düşmemişti. Atıyorum 92 falan alması gerekiyor. 93 alması gerekiyor. 91,5-92 bandına gelmiş. Bu sene bayağı bir düştü onların puanı. 87'lere düştü. Şimdi hani fizik tedavi okuyorsan 80, 91, 92'nin üstüne çıkman gerekiyor bir noktada. Hemen atanmak, riske girmemek, sınavın son anına kalmamak gibi gibi böyle durumlar var. Ya şu anda şunu düşünmek lazım. Aynı 2020 düşünmek lazım. 2020 bandında 93 üstü hedeflemek lazım. Böyle bir hedefiniz olsun. 92-93 bandı üstü olsun. Garanti olsun. Ya siz şimdi bir okul öncesi öğretmenle okuyor olsaydınız adamlar zaten 70'le atanıyor. Ha onlarda mülakat falan var. Muhabbetleri var tabii ki, o da ayrı bir mevzu ama şimdi bir lisans sadece genel kültür, genel yetenek olarak bakıyorsanız bence hani kendinizi garanti almak için 90 üstü almanız her türlü zaten şart. 91, 92, 93 bandına çıkmak gerekiyor.
Yani kendinizi ilk alımda, hemenki alımda bir kendinizi garantiye alma noktasında diyorum. Hani alım olur illaki, sene sonunda da olur. İkinci senenin sonuna doğru da olur. Ama ben hemen gideyim. İlk alımda gideyim. Bilgisayar mühendisi. Sizde de çok alım yok galiba. Sizde de çok alım yok. Bildiğim, hatırladığım kadarıyla. Senin de bir 92-93 alman lazım. Yıl sonunda sağlık alımı olur mu? Yani zaten sağlık alımı olacağını ben zannetmiyorum. Neden? 2022'nin Kasım'ında bir alım yaptılar. Bu geçenlerde de bir alım yaptılar. Ben yıl sonunda sağlık alımı olacağını düşünmüyorum. Şeyi de incelemek lazım. 2022'nin başında alım, sonunda da alım yapmışlar mıydı? Çünkü ya sınavdan sonra genelde bir alım yapıyorlar ama yıl sonunda hani belki hani sınav sonrasında olmaz, Mart'ta olur yine. Bakmak lazım. Hani 2022'nin başına da bakmak lazım ama şimdi 2022'yi çok öngörülebilir olarak görmüyorum zaten. Dediğim gibi hani bir seçim süreciydi, alınması gerekiyordu. 2020'den kıstılar. İhtiyaç var zaten. Ya şimdi şöyle bir durum var abi. Sosyal medyada çok görüyorsunuzdur. Şimdi atanan insanlar daha çok görüyor. Atanmış. Bizde şimdi iki süreç başlıyor. Bir, atanana kadar ya atanayım şurada atansam olur fark etmez noktası var. Tamam mı? Şuraya atanayım. Maaş önemli değil. Ben yeter ki o devlete gireyim var. Bir de girdikten sonra ya ben bu parayı hak etmiyorum var. Anlayabiliyorum çünkü neden? Gidiyorsun görüyorsun. Ya bu adam burada oturuyor ya diyorsun. Ya inanın girdiğinizi göreceksiniz. Şunları göreceksiniz. Ne bileyim engelli kadrosuyla girmiş olan, eski liseden girmiş olan, hani ya bu adam hiçbir şey yapmıyor. Bu adam hani şu toplasam bir kişi bu işi yapıyor. Bu adamla ben neredeyse aynı maaş alıyorum. Ben bu maaşı hak etmiyorum. Daha fazlasını hak ediyorum. Bak bunları söyleyeceksiniz. Devlette skala şu. Devlette abi doktor değilsen, bak doktoru tenzil ediyorum onlar. Onlar da söylemezler ne kadar aldığını. Onu da söyleyeyim yani çok yüksek. Onlar için de hak ettiğini de söylüyorum. Altını baskılayarak söylüyorum. Hak ettiğini söylüyorum. Hak ediyorlar. Ama ne kadar net aldığını hiçbir zaman söylemezler. Şimdi onlar dışında hemen hemen devlette maaşlar aynıdır abi. Vallahi diyorum aynı. Dip dibe yani. Gidin yani şunu sorguluyorsun, tamam mı? Konuşuyorsun. 2 yıllık tıbbi sekreter okumuş insan. Ablalarımız var orada. Yaşlı çocuğu falan var işte. Ya kadın alıyor hani bende arasındaki maaş farkı 5 kağıt. 5000 lira. Ya 5000 lira şu anki şartlarda bir ayakkabı alıyorsun. Hadi iki ayakkabı al. Tamam mı? Ya var ya çocuk var atanmış 22 yaşında mesela. Tıbbi sekreter çocuk atanmış satın almadı. Ya düşünsene ben 30 yaşında atanmışım. 4 yıl okul okumuşum. Onun psikolojisi bilmem ne, üniversite mezuna kalmışım. Lisede işte mühendis okuyayım, daha iyi bir yerde okuyayım falan filan. O stresler, o cümbüşler. Şu anda mesela açıktan da okunuyor mesela tıbbi sekreterlik. Okuyorsun abi.
Tamam, şu an puanlar 55-60'lara kadar düşüyor ama 80 alıyorsun. Tamam, 80 alıyorsun. Ne bileyim işte evlendin mevlendin, çoluk çocuk senden 5-6 kağıt azalıyor. Ama hani bunu sorgulayacaksın. Bu olacak yani. Hani devlette maaşlar hemen hemen aynı oluyor. Onu da söyleyeyim. Yani çok da şey yapmayalım bu noktada. Hani niye bu sınava hazırlanıyoruz noktasında bir de aslında bu oluyor. Yani gördüğünüz oluyor. Ya evet, ben aldığımı hak etmiyorum noktasında aslında şu anda sınava hazırlanıyoruz. Bunlara bir. Bu sınava niye hazırlanıyoruz? Altını basarak söylüyorum tekrar. Bu yüzden. Lan arkadaş gene geldi bunlar ya. Üstüne mühendislerin tabii ki bir sürü sorumluluğu var. Bilmem ne. İmza atıyorsun sürekli. Hani lan arkadaş. Neyse. Son 3-4 dakika abi. Hani şu anda biz bu sınava niye hazırlanıyoruz? Ben niye tekrar hazırlanıyorum noktasının en büyük sebeplerinden birisi de bu mesela. Sen o kadar yıl okuyorsun. 30 yıl. Arada 8-9 yıl şey var. Süreç var. Adam yani 8 yıl ya. 8 yıl tamam. 8 yıl senden önce atanmış. 8 yıl senden hayat şartları daha iyi olacak. Ya bunun bence bir farkı olması gerekiyor. Ben bu yaşımda 28, 29, 30 bu yaşımda atanıyorsam mühendis olarak ve belli başlı sorumluluklarım varsa ya benim 21-22 yaşında, 23 yaşında atanan insanla da bir farkımın olması lazım. Ama yok. Niye bu sınava şu anda hazırlanıyoruz? Bu yüzden hazırlanıyoruz. Rica ederim. Bu da şu anda niye tekrar sınava hazırlanıyor oluşumun bir cevabı olsun en azından. Öyle söyleyeyim. Ya engelleme geçici olarak. Şunları kanalda gizle, bir daha yorumları gözükmesin. Ya Allah'ım, ulan hayatımda hiç böyle bir şey karşılaşmazdım. Bu sene özellikle sürekli yayına böyle ergen arkadaşlar dahil oluyor maalesef.
Sormak istediğiniz başka sorular var mı arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Bu kampı çok iyi değerlendirin. 9 gün özellikle çalışan, atanan arkadaşlar için söylüyorum. Eğer değiştirmek istedikleri bir yer varsa birim olarak, kurum olarak 9 gün çok değerli. Gerçek anlamda çok değerli. Hani bir hastalık vallahi gecinden versin olmazsa falan yani. Önemli bir süre 9 gün. Bir ay sonra da neredeyse bir buçuk ay sonra da Haziran gibi. Bir buçuk aydan da fazla gerçi de. Bir de Kurban Bayramı olacak. Orada da tahminimce bir 9 günlük bir hakkımız olacaktır. Orada bir yıllık izinle falan birleştirmeyle o süreyi 16 güne falan çıkartılabiliyor. Açıkçası şu anda ben ilk 3 gün yıllık izin hakkımı kullandım. 2 günde bir hastalan <laughs> balıktan zehirlenmiştim. O zaman kullanmıştım. 5 gün, 15 günlük bir sürecim daha var. Bu 15 günlük sürecimin 5 gününü kurbanın sonrasına saklıyorum açıkçası. Kurban sonrasına. Geri kalan 10 günü de sınav haftası ve önceki haftası olarak saklıyorum. Böyle bir plan içerisindeyim. Bakalım. Umarım olur. Güzel olur. Şöyle yapacağım hatta. Onu bile kafamda kurdum. Sınavdan önceki 2 haftaki önceki cuma 4 günlük bir izin alacağım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe için. Cuma günü geleceğim. Çünkü gelmeden izin alamıyorsun. Cuma günü geleceğim, çalışacağım. O gün de bir 5 günlük izin alacağım. Sınav haftası için. Yani orada da bir 5 gün kullanacağım ve orada bir sürecimde bir günü saymazsak böyle bir 15 günlük de bir çalışma kampı olacak yani benim için. 15, 16 ve bu 12 günlük bir sürecim olacak. Toplamda bir 45 günlük aslında bölük bölük ayrı ayrı bir kamp yapmış olacağım. Benim için gayet iyi olacağını düşünüyorum. Siz de kendi planlamalarınızı buna göre yapabilirsiniz. Özellikle çalışan arkadaşlar için söylüyorum. Çünkü evde olan arkadaşlar olabildiğince çalışması lazım abi. Bak yine söylüyoruz. Her zaman söylüyorum burada zaten. Akıllı saat. Apple Watch 3 ya. Şu anda mağazalarda satış yok ama hani internetten bulursan Apple Watch 3 saatim var. O da bayağı bir çizildi her yeri gariban saatimiz. Bizim emektar. Yıllardan beri herhalde böyle elektronik alete benim çok aşinalığım vardır. Hemen değiştiririm. Değiştirmediğim tek şeylerden biri herhalde bu emektar. Bütçe dahilinde değiştireceğiz bakalım. <laughs> Daha var zamanı değiştirmeye onun. Biraz daha süre geçsin. Dediğim gibi yani atanmayan arkadaşlar da abi çalışın ya. Çalışın yani, anladın mı? Bugün bir söz görmüştüm. Ona bakacağım. Hatta tekrar bak unuttum konuşurken. Ona bakmak istiyorum.
Mükemmel bir geleceğin kötü bir geçmişe ihtiyacı vardır diye. Bence hani çok güzel bir söz olduğunu <laughs> düşünüyorum ben bunun. Anlamlı yani. Yani mükemmel bir gelecek istiyorsanız, bunun hayalini kuruyorsanız hani evet bir motivasyon kaynağı olarak kötü bir geçmiş oluyor. Herkes de böyle olacak diye bir şey yok ama bu insanların en büyük motivasyon kaynağı olabilir en azından. Yaşadığınız sorunlar olabilir, ailenizde sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz, aileniz sizi darlıyor olabilir. Yani hayatta bir amacınız olmayabilir. Bunları öngörerek ya daha fazla fazla hırslanmanız gerektiğini düşünüyorum. Hırslanın abi. Hırslanın yani. Ya şunda mesela 100 gün falan kaldı. Abi ben 100 gün çalışacaksın. Tamam mı? Yani köpek gibi tabiri caizse çalışacaksın. Sonra çalışmayacaksın zaten ya. Olacak ya da olmayacak diyeceksin yani. Ne bileyim, gezme, tozma, çok fazla sosyal medyada vakit geçiriyorsan geçirme, az geçir. Ben yeri geliyor siliyorum sosyal medyayı. Bazen yüklüyorum, sonra tekrar siliyorum falan falan. Yani benim bir yani zorunluluğum var şu anda. Atandım. Evet, iyi kötü bir maaş alıyorum. Doğru. Yani ama diyorum ki yani niye daha fazla almayayım ki diyorum. Yani çünkü bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Hani devlete karşı gelebilir misin? Gelemezsin yani. Yasal süreçlerde sendika mendika hak aramaya çalışıyorsun ama bir anda diyorsun ki ya bu böyle olmayacak. En iyisi en kolay yolu sınava tek hazırlanayım. Ya şimdi mesela 50 bin lira yakın hani o bantlarda bir maaş alıyoruz. Ya şimdi diyorsun ki kardeşim ben bu parayla yani en fazla bineceğim araba diyorsun ki Peugeot, hani Opel falan. Ya ben hani mesela niye Mercedes almayayım ki? Benim yani ne eksiğim var yani diğer insan? Sokakta hani ailesinden belki kalmış bir parayla bir şeyle hani ilkokul mezunu işte milletvekili yapan insanlar var yani, adamlar Mercedeslerle, Audi'ler. Yani ne eksiğin var senin ondan? E senin de hakkın, bu dünyaya zaten gelmişsin. Bir kere geliyorsun. E sen de al yani, ne var yani? E bunun için bir imkanımız varsa evet ben buraya gidersem buna binebilirim diyorum mesela. Bu da benim elimde olan bir şey. Çalışırsam giderim diyorum. Ya da niye sen daha güzel bir evde oturmayasın ki, daha iyi bir yerde? Ya bu tamam, yaşam standartlarını arttırmak istiyorsan belli başlı da bir sonuçları var. Ona da katlanmak gerekiyor. Öyle düşünüyorum. Bu mantıkta düşündüğüm için şu anda zaten özellikle çalışıyorum. E, hani en azından spesifik noktalarda daha iyi arayabilmek. Kendi kişisel hayatınızda tabii farklı. Ne bileyim mesela tayin noktası zor oluyor. İşte evleneceğiniz insanla aynı şehirde yaşamayabilirsiniz. Böyle bir durum oluyor. Benim arkadaşım var, adam düz memur. Evli çocuğu var. Kalktı başka şehre gitti. Tamam mı? Adam diyor ki ya keşke diyor düz memurluğu bırakmasaydım ya diyor.
Yani çünkü ben buraya geliyorum, kira ödüyorum, bilmem ne ödüyorum. Benim ailem orada kadın, eşi de çalışıyor herhalde. Çocuk da var. Ben ailemi göremiyorum diyor. Zaten kirayı mirayı düşünce diyor bir farkı yok zaten diyor. Keşke gelmeseydim diyor. Yani bu noktalar da var. Tabii insanlar ister istemez bu sebeplerden dolayı da sınava hazırlanıyorlar. Hani tayin noktada özellikle sözleşmeyle atandıktan sonra 3 yıl çünkü yok yani tayin. Bu sebepler de var. 1+1 için falan da bastırıyor insanlar sosyal medyada. Memurların emin olun yani girdikten sonra farklı sorunlarınız da olacak devlete. Daha en azından tatlı acı sorun diyeyim ona. Tatlı acı şili mi? Chill tarzı bir sorunuz olacak. Ama şu anda tabii ki acı bir sorununuz var atanmak gibi. Ama o sorunlar yine bir şekilde bitmiyor. Emin olun bir şekilde <laughs> Türkiye'de yaşadığımız için bir şekilde devam edecek yani. Ama en azından önce bir ekonomik özgürlük alınması gerekiyor. Öyle düşünüyorum. O yüzden de güzel çalışın diyorum size. Bugünü böyle bitireyim yayın olarak. Bilerek açmak istedim bayrama girmeden önce bir yayın yapayım diye. Belki arada bir yayın daha yine yaparız ama günlük olarak video atmaya devam edeceğim. Onunla alakalı da olumlu olumsuz eleştirilerinizi bekliyorum. Şöyle şöyle olsa daha iyi olur diye videolarla alakalı. Ben de ona göre bir video çekerim belki. Onunla alakalı yorumlar yapabilirsiniz. İnşallah Allah nasip eder Kadir Hocam. Yani dediğimiz gibi yani hiç kimseden bir eksiğimiz yok. Bizim neden olmasın yani. Bizim de olabilir. Ya illa olsun demiyorum yani. Hani o imkanlara erişelim. Varsın almayalım yani. Anladın mı? O noktadayım ben sadece. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler, hayırlı kan. Aynen bol motiveli bir gün oldu. Evet, ben de öyle düşünüyorum. En azından motivasyon verdiğimi düşünüyorum. Çok bağırmıyorum bir de. Akşam 11.30 saat. Hani bulunduğum bina itibariyle çoğu hastane çalışanı. Yani ister istemez gece gelen oluyor falan, sabah erken giden oluyor, erken uyuyan oluyor, sabah giden oluyor. Sabah bile kalktığımda çok böyle ses açmıyorum ders çalışırken. Çünkü sabah nöbetten gelen de oluyor. O yüzden biraz daha kısık sesle konuşmaya çalışıyorum. Yani halimi maruz görün. Seçim sonuçları nasıl sence? Yani bir şey diyemeyeceğim <laughs> kardeşim. Ya bana böyle şeyleri sormayın, tamam mı? Yani bak geçen gün de bak bununla ilgili de bir konu söyleyeyim. WhatsApp grubu var bizim coğrafyada. Hoca da içeriye alındı inşallah. Çıkar, bilmiyorum son süreç ne oldu ama Turgay Hoca'yı. Ya bir baktım Yani insanlar siyaset konuşuyor öyle böyle falan filan şöyle. Ya dedim ki kardeşim bak yapmayın. Siyaset tamam mı? Devlet memuru olarak girdiğiniz şeyden itibaren yapmamanız gereken birinci şey siyaset yapmamak. Bak maaş konuşun, tartışın, bizim maaşımız şöyle değil böyle ama siyaset işine girmeyin. Bak ben en uç noktalarda bir insan olarak ben yapmıyorum. <laughs> Yorum da yapmıyorum ama hakkımız <laughs> hayırlısı olsun. Devletimizin inşallah ülkemiz için güzel sonuçlar getirir diyeyim ben. Seçim noktasında. Başka da bir yorum yapmayayım. Kamp için olanları oraya vermiştim. Başında. Güzel olmuş en azından. Günü güzel, başarılı. Öyle söyleyeyim. DM için çalışıyorum tekrardan. Bakalım. <laughs> Yayını kapatıyorum, bu son veda edişim. Görüşürüz. İyi geceler diliyorum herkese.